Allah'ın kitabıyla hükmetmek ayıp sayılacak. Büyük ve gösterişli binalar yapılacak. Bunlardan dolayı sokaklar daralacak. Sabah giyilen elbise başka, akşam giyilen elbise başka olacak. Önümüze yemeklerden birisi gelip birisi gidecek ve Kabe'nin duvarları örtüldüğü gibi evlerin duvarları da halı kaplı olacak. Ümmetimin erkekleri şişmanlayacak ve semizleşecekler. Dedikodu yaygın bir hal alacak. Herkes kazanamadığından ve geçinemediğinden şikayet edecek. Yalancı şahitlik ve boşanmalar artacak, ani ölümler sık görülecek. Mal çoğalıp sel gibi akacak. Mal sahibi malına tapacak ve tüccarların çoğu hilekar olacak. Kişi karısına itaat edip anasına asi olacak ve arkadaşına yaklaşıp babasından uzaklaşacak. Gönüller birbirini sevmez olacak. Dinde ve dünyalık işlerde muhalif görüşler belirecek. Kardeşler bile dinde ve mezhepte ihtilaf edecekler. İman edilen şeyler harap edilecek, harap edilenler imar edilecek. Fasıklar başa geçecek ve konuşmasını bilmeyenler halka hitap edecek.